Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Audio apartman zilinin daire isim kapağı nasıl çıkartılır, nasıl takılır onu göstereceğim. Bizim şimdi söktüğümüz elimizde bulunan eski apartman zilimiz var. Şunları teker teker etiketleri, şeyleri bunları çıkartıyorum. Bunları kullanmayacağım diye. Bunu çıkartırken bir de video çekmeye karar verebildim. Çünkü de o yüzden içinde bilmeyen vatandaş Aydede Elektrik yazıp videolarını izleyebilirsin. Bugün sizlere yine video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağım. Daire isim, mol ismini yazılmaya yer kapaklarımız bu şekilde gençler. Şunu şöyle de bastırıyorsunuz. Yani sol tarafına delik var. Sol tarafına delik giriyor. Ondan sonra da sağ tarafındaki kapağımız kalkıyor. Şöyle çok kolay şekilde çıkartıyorsunuz. Ondan sonra ismini yazmak için bir tane şöyle arkasında şöyle kapağı çıkartıyorsunuz. İsmini koyuyorsunuz. Dairenin ismini koyuyorsunuz. Şöyle dairenin tekrar kapağını geri takıyorsunuz tekrar. Şurada bir tane kapak çıkıyor gençler. Şu kapağı da görmüş olduğunuz gibi böyle yandaki delik var. Şu deliği de basacağız. Şöyle de basıyorsunuz deliklerimizi. Şöyle deliklerimizin yavaş yavaş buraya zarar vermeden çıkartıyorsunuz. Çıkarttıktan sonra sizin çünkü ne isminizi çünkü dairenin numarasına koyuyorsunuz. Dairenin numarası 5 nesaba artı diyelim ki. Şunu çıkartıyoruz.
Taneydi, sonra binlerce oldu. Bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun?
Şunun ismini koyduktan sonra şu ismini bunun içine koyuyorsunuz.
Bu bölgedeki avcılık yasaklanmalı.
Daha sonra isminizi yazdıktan sonra, numarasını yazdıktan sonra, dairenin numarasını yazdıktan sonra şuradaki dış kapağı takıyorsunuz. Dairenin içine, yani dairenin bir tane kağıt kapağı atıyorsunuz. İsminizi yazıyorsunuz. Daire numarasının etiketini yapıştırıyorsunuz onun içine.
Yansımasını biliyor musunuz?
Dış kapağı takıyorsunuz. Şöyle de takılıyor. Çok kolay bir şekilde takılır.
Bunu taktıktan sonra apartman zilimizin sağ ve sol tarafımıza deliklerimizi şöyle de takıyorsunuz. Apartman zili takmak için yeni apartman zili de gelince bunda aynı şeklinde de böylelik bir sistem, bir açılan kapaklı ismi yazmak için, ismini koymak için kapaklı sistem bunda da aynı şeklinde olacak. Onun aynısından aldım gençler. Onun aynısının daha büyüğünden aldım apartman zilinin. Şimdi böyle takıyorsunuz. Bak şurada bir de öyle tırnak var. İki tane tırnaklarla. Bir de şunun içine girmesi lazım. Tam şuraya içine giriyor. Sağ taraftaki parmağımıza, elimize, parmaklarımıza şöyle de kolayca çok fazla bastırmadan birazcık bastırıyorsunuz. Zaten tık sesini duyacaksınız. O oturuyor kendisi gençler. O oturduğun sesini tık sesinden de yani duyacaksınız. Bir daha yapıyoruz. Bir daha yapmak için sol tarafımızdaki bardakla şunu bastırıyoruz. İtiyoruz. İtmek için bardaklarımızı kapağı itmeye çalışıyoruz. İtmeye çalıştığımızda zaten kendi kendine tık yapıyor. İsmimizi değiştirmek için arkasındaki bir tane daha kapağı çıkarmak için şöyle torpileyle yardımla şöyle çıkartıyorsunuz. Arkadaşlar şunu şöyle çıkarttıktan sonra dairenizin kendi dairede taşındı, birisi de taşındı, şunun ismini de değiştirebilirsiniz. Daire numarayla yazıyorsan daire numarasına hiç değiştirmemize ihtiyacımız yok bunun için yani. İsminizi yazıyorsa isminizi değiştirin yani. Bak bunu şöyle yapıyorsunuz gençler. Şunu şöyle çıkartıyorsunuz. Şunu şöyle çıkartıyorsunuz. Bunu tık yapmasına ihtiyacımız yok gençler. Kendisi çıkıyor gençler. Arkadaşlar çıktıktan sonra isminizi buraya koyuyorsunuz. Bir tane kapak takıyorsunuz. Apartman zili yeterince tık yapıyor. Yeterince oturuyor gençler. Bunu çıkartmayı deneyeceğim ama gençler. İstersen etiket yapıştır. İsminizi yazın. İsminizi bunun içine yazın. O kapağı takacaksınız. Apartman zili bastırmadan apartman ziline çok fazla bastırmamıza ihtiyacımız yok gençler. Emir Öngören de son kez söyleyecek. Arkadaşlar şöyle çıkartıyorum. Arkadaşlar çünkü bu eski olduğu için etiket yapışkanları eminim gitmiştir.
Arkadaşlar kamera düştü. Arkadaşlar kayda tekrar girmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar etiket çıkartıyorum ki kamera birden devrildi gençler. Arkadaşlar bunu çıkartmaya çalıştığım zaman ellerim yapışkanlar yapışmaya başlıyor çünkü. Ellerimiz yapışıyor çünkü. Yapışkanı kendi gitmişse. Arkadaşlar çünkü bunu başka ismi vereceğim. Arkadaşlar şunu isminizi koydunuz. Şunun içine ismini koyuyorsunuz. Şöyle sıkıştırıyorsunuz. Arkadaşlar kalemin boyası lekesini kalmış gençler. Yalnız ben bunu şu şöyle sileceğim gençler. Nasıl olur, nasıl iş olur ben de bilmiyorum. Ben de bakarım gençler. İsminizi koyduğunuzda kapağı kapatıyorsunuz. Apartman zilde çok fazla isminizin kartı, yani apartman zili takıyorsan çok fazla bastırmayın, butonları kırılabilir. Dikkatli takıyoruz bunu şu hala gençler. Apartman zili takmaya çalıştığın zaman dikkatli takın, o kendisi o yandaki dedikleri eminim oturma yapacak, yani o oturmasını yapacak zaten, kendi kendine oturma yapıyor gençler. Kendisi oturuyor yani. Onun ihtiyacımız da çok fazla yani. Bastırmamıza ihtiyacımız yok gençler. Yani gerek yok. Bir daha göstereceğim. Bunu tekrarları dinleyeceksiniz videoda. Bir dahaki göstereceğim. Çünkü videolarını iyi bakın, iyi dinleyin. Evet, dikkatli çeviri iyi dinleyin Emir Öngelenlerine. Arkadaşlar şöyle kapatıyorsunuz. Arkadaşlar şunu kapattıktan sonra apartman zile çok fazla basarsan, çok fazla bastırırsan butonları ortak kablosuna da kırabilir gençler. Çok fazla bastırmamak için apartman zile şöyle de bak arkadaşlar, bunu çok fazla bastırmamıza ihtiyacımız yok. Arkadaşlar bak çok zaten bastırmasa da bak bunu normal koymaya devam ediyorum. Arkadaşlar apartman zilinin şöyle yanlarında delikler var. Şöyle delikleri bastırmadan önce şöyle de yandaki delik giriyor. Girdiğimizde şunu sağ tarafındaki elimize pedalımıza çok fazla basmadan gençler. Şöyle de basıyorsunuz. Bak çok fazla da basmadan, çok fazla da basmadan bak butonla kendi kendine oynamayı devam ediyor ama çok fazla da basmamak lazım. Arkadaşlar bak şunu böyle çok fazla çok fazla da bastırmadan apartman zili yan zaten sol sağ tarafındaki delikler kendi kendine girmeye devam ediyor gençler. Şöyle de takıyorsunuz. İşlerimizi tamamlıyorsunuz.
Şöyle de bir görmüş olduğunuz gibi bir daha çıkartacağım. Şöyle de görmüş olduğunuz gibi şuna bastırıyoruz. Şuna bastırdığım zamanlarda şöyle de gibi sağ tarafındaki kapak yukarıya bakacak. Sol tarafımızı ittiğimizde tamamen o kapak yeterince yukarıya bakmış gibi de yukarıya bakıyormuş gibi yukarıya kalkmış. Şurada deliklerimizi de takıyoruz tobile ile yardımla. Tobile ile yardımla tekrar şunu da takıyorsunuz. Arkadaşlar şunu taktıktan sonra bant olduğu için zor çıkar gençler. Yeni apartman zilleri de yeterince de daha çok kolay bir şekilde çıkar. Bunu şöyle çıkartıyorsunuz. Şöyle şöyle çıkartıyorsunuz. Arkadaşlar şunu çıkarttıktan sonra şunun kendi yapışkanı gittiği için ellerimiz çok çok fena yapışkanlığa yapışıyor gençler. Arkadaşlar videoyu çok kötü bir dikkatli bir şeklinde izleyin. Kamerayı yaklaştırıyorum. Arkadaşlar buraya zarar vermeden şöyle de takacaksınız. Şöyle de takacaksınız. Şöyle taktıktan sonra arka kapağı yeterince çıkıyor gençler. Arka kapağı çıkartıyorsunuz. Arkadaşlar çıkarttıktan sonra isminimizin etiketi de daire etiketini buraya yapıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Tekrar kapağı geri takıyorsunuz. Apartman zilinizi yerine yerleştiriyorsunuz. Kolay olmayan birileri kişileri ID Elektrik'in yeni videoları geliyor. O videoyu çok dikkatli şekilde bakacaksınız, izleyeceksiniz gençler. Şunu şöyle çıkartacağım. İstersen şunun üstüne yapışkanlı etiketli de yapabilirsen. Daire numarasını değiştirmek istersen yapışkanı giderse eğer ellerimiz yapışır. Ellerimizi de yıkayın. Yapışkanı da gider. Ama şey ellerimizi yıkamadığım için de yapışkanı kendi kendine öyle durduk yere yetmez. Gitmez yani. Şöyle çıkartıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şöyle çıkarttıktan sonra geri takıyorsunuz ölü kapağımızı. Bak. Arkadaşlar videoyu yaklaştırıyorum. Videoyu dikkatli şekilde izle. Arkadaşlar. Bak şuradaki burada bir delik var. Şöyle de bir burası şöyle yamulmuş gibi tornavida ile yardımla şöyle çıkartabiliyorsun. Bak şöyle bir tane daha kolay şekli bastırıyorsunuz.
Bir daha tık yapmak istedi. Torbileriyle yardımla çıkarmak için gençler. Yani görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar, torbileriyi aldım. Şurada delik bulunmakta. Kamerayı görüyorsunuz siz. Arkadaşlar çok fazla torbileriyle yardımla çok fazla buraya bastırmadan şuraya bastırdım. Şöyle kalkmaya başlamış. Şu kapak. İç kapağı. Yani dış kapağı kalkmaya başlamış. Artık eğer kalkmışsa şu kolay şekli elimizde de kapağı alabiliyorum. Apartman zili nasıl takılır onu da yaklaştıracağım. Onu da videoyu göstereceğim. İsminizi yerleştirdiniz. İsminizi koydunuz. Koydunuz isminizi. Apartman zilimizde de tekrar şöyle fazla bastırmadan burayı kendisi oturuyor içine gençler. Artık bu kullanılmaz, bu etiketlerimiz çöpe gidiyor. Bugün dışarıya çıkacağım. Bugün etiket alacağım gençler. TKS'ye uğrayacağım. Bizim pasajın içerisi TKS'yi biliyorsanız Esenkent'te oturanlar da bilir gençler. 12 dakika video çekiyoruz. Apartman zili isim nasıl kapağı çıkartılır? O videoyu da izlerseniz izleyin gençler. Onu da söylüyorum. Arkadaşlar aşağıda bugün apartman zili yerleştirmek için şöyle delik var. Apartman zili elime alıp şöyle yakından yaklaştırılmanı istiyorum. Apartman zili yanlarında şöyle delikler bulunmakta. Bak torbileleyi şöyle denersek torbilele tamamen böyle gidiyor ya, şöyle delik. Şu torbileleyle gösterdiğim gibi de şöyle normal nade apartman zilinin kapak nasıl takılır diye de bilirsiniz. Nade apartman zillerinde hemen delik bulunmakta. Audio zillerinde yanlarında o kapak hemen delik bulunmadığı için bilmeyen, kapakları çıkarmayı bilmeyen vatandaş yanlışlıkla buraya torbilere takarsan yanları deliklere girer, kapaklar kırılır. Aidi elektriği iyi dinleyin. Nade apartman zillerinde iterek çıkartmıyorsunuz. Nade zillerinde de hemen sağdaki delik bulunmakta. Torbileriyle hemen basıyorsunuz yardımla. Sağ torbilerisine basıp hemen çıkartıyorsunuz. Audio Nade'den değişik olduğu için o yüzden bunu da şöyle audio'nun zillerine de ismi yazmak için şöyle iterek çıkartıyorsunuz. Torbileyi takarak çıkartmıyorsunuz. Torbileriyle önce bunu da çıkarttıktan sonra yani arkasına bir tane deliklerden torbileyi o ancak takıp çıkartıyorsunuz. Takmak için
Ya bıkacağım yemin ederim.
arkadaşlar yani bunu takmak için yani öyle de söylüyorum. Öyle de söylüyorum.
Zile takarken torpidoları kullanmıyorsun yani. Zile takarken gençler. Arkadaşlar kanalı var ya ikinci kereye düşürdüm ki aparat kırılmış. Aparatı tutmuyor. Aparatımız var bizim ID Elektriğin kendi aparatı. Çekim yapmak için, video çekmek için. O tutmuyor gençler. Masa aparatı, takma aparatı. Annen onun yenisini alması lazım gençler. Arkadaşlar şu anda bugün video iyi ki de kapanmamış var ya gençler. Şimdi bak arkadaşlar. Apartman zili çıkartırken audio'nun saat torpidoları kullanmanızı çünkü ihtiyacımızı yok. Nerede apartman zilimize o binada takılırsa saat torpidoları çünkü kullanmanı gerekiyor. Nerede apartman zillerinde o etiketi camı çünkü iterek çıkartmıyorsunuz. Nerede zillerinde? Nerede zillerimize torpidoları ile çıkartıyorsunuz. Audio zillerimize önce başlamadan ellerimize çıkartıyorsunuz. Arka kapağı mevcut torpidoları ile çıkarmamız gerekiyor. Bir tanesi daha kapağı torpidoları ile basıyorsunuz. Torpidoları ile çıkartıyorsunuz. İsminizi koyuyorsunuz. Tekrar apartman zilimizi torpidolarısız da kolay bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Şöyle de yerleştirebiliyorsunuz. Şimdi bunu yandaki delikleri giriyor. Şöyle girdi. Görüyorsunuz. Buradaki bastırıyorum. Oturdu. Hiçbir zaman normal bir hayatına devam ediyor. Normal hayatına dönmüş gibi de kapak oturmuş gibi sağlam dönüşüne gibi normal hayatına dönmüş oluyor. Devam etmiş oluyor. Yapışkanından dolayı çıkmıyor. Bunları çıkardığım için şöyle bastırdığım zaman şöyle kolay şekli çıkıyor gençler. Evet, bunu da çıkartabildim. Evet arkadaşlar. Bardaklarım çok kötü fena alırdı ama zor çıktı iyi ki gençler. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bunu son kez bunu da çıkartıyoruz. Apartman zilinin hepsinin ismini boşaltabilirsiniz. Torpidoları kullanmadan bunu çıkartamazsınız. Torpidoları ile burasına bastıracaksınız. Daha sonra kapak çıkıyor gençler. Daha sonra kapağı çıkartmaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle çıkartıyorsunuz. Şöyle çıkarttık. Şöyle çıkartıyorsunuz. Bir daha çıkartacaksınız. Şöyle kapak yerinden çıkıyor gençler. Haline dönüyor.
Arkadaşlar üçüncü kez de düşünmeyiz. Kanarayı var ya. Kanarayı Allah bir daha girişinde dikkatli etmem lazım gençler. Arkadaşlar şöyle unçunu da çıkartıyorsunuz. Şöyle çıkarttık. Arkadaşlar şahada görmüş olduğunuz gibi masanın her yeri titrelemesi lazım. Kamera düşüyor. Aparatın hiçbir yerini tutmuyor gençler. Arkadaşlar şimdi bunu çıkartıyorsunuz. Bir tanesi girişinde isim koyuyorsunuz. Daha sonra apartman zile takıyorsunuz. Ama şöyle de demek istiyoruz ki arkadaşlar şunun isminizi koyuyorsunuz. Şöyle koyduk. Apartman zile geri takıyorsunuz. Şöyle. Ağla! Bakıyorum be. Üçüncü kez düşürüş oldu bu video. Arkadaşlar bir şey yapmıyorum ama. Bir şey yapmıyorum ama aparatı kırık, baksana gençler. Bak bir tane tırnakları var, biri tırnakları kırıkmış. Telefon tutmuyor gençler. Telefonumuz niye tutmuyor ya gençler? Anneme söyleyeyim ki yenisini alması lazım gençler. Allah Allah. Telefon düşüyor. Kapı çalıyor. Efendim anne. Çıkıyoruz. Arkadaşlar bugün çıkmamız lazım. Bu kadar bu videomuz. Kaydı kapatmam lazım. Arkadaşlar kamera düşüyor ki Emir Öngören kameradan düşüyor yüzünden. Sinirlendiriyor beni, yemin ederim var ya. Kendi sinirlenmeye başlıyorum. Telefon düşüyor gençler. Arkadaşlar üçüncü kez düşürmeye başladım, yemin ederim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Onun ID elektriğe yeni bir tane aparat gerekiyor. Bak yeni apartman zili de çekeceğiz yarın. İnşallah telefonumuzu da düşürmeyiz gençler. Arkadaşlar yalnız yeni apartman zili gelecek ya cumartesi günlerimiz. Apartman zili çekerken de inşallah telefonu düşürmeyiz gençler. Telefonu düşürdü düşünmeyiz. İnşallah da Emir Öngören'e de sinirlendirmez düşürüldük diye telefonlarımızı da diye Emir Öngören bu kadar sinirlenmesine olmaz gençler. Bugün evet arkadaşlar bugün ne yaptık? Apartman zili çektik ama telefonun sonuna düşürdüğünde beni en son sinirlendirmeye başladık. Çünkü de yani Emir Öngören en son beni belki genellikle sinirlendirmeye başlamış ama Emir Öngören ama en son videonun sonuna geldiğimizde telefon üçüncü kez düşürdüğünde beni en son kamera sinirlendirmeye başlamış.
Düşmemesi lazım ki en son bunu çıkartıyorum. Aydede Elektrik kapının annenin kapısına çağırmış. Ama şöyle de ışıklarını da söndürmem lazım. Şimdi bugün çıkacağız. Aydede Elektrik'ten hemen çıkmam lazım. Çünkü bugün çıkıyorum bugün şimdi dışarıya. Şöyle takıyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz. Yani bunu başlamadan önce şöyle bunu takmadan şöyle takmayacaksınız. Ama ilk baştan şuraya takacaksınız. Şu kapağı takıyorsunuz. Apartman zilinizi şöyle takıp şöyle yerleştiriyorsunuz. Daha kolay işimiz olur. Arkadaşlar ne yaptık bugün? Şu anda bunlarını kapak takmayı takipçilere öğretmeye çalışıyorsam iyi dinle. Bunları seninle öğrendik seninle birlikte. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videolarını testini etmek, beğenin tuşuna basmayı unutmayın. Aydede Elektrik Esenkent Bahçeşehir'den izleyebilirsiniz. Bahçeşehir, Esenkent kullanmıyoruz. Esenkent Bahçeşehir hep yeni YouTube kanalları bulunur. Kullanılır videolarımız. Bir dahaki yenisini çekeceğiz. Aydede Elektrik'e yeni gelmiş olan apartmanların bölümünü çekeceğiz. Videonuzu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu videolarını testini olmak için istersiniz. Minecraft altın çaldır ekrancısına yani çağırdır, yani çan içeri tuşuna basıp videolarımız yeni videoları geldiğini, yeni videolarını geldiği sana mesajını atacak. Yani bildirimlere geleceksin. Kendinize bakın. Bugün hoşça kalın, görüşürüz üzere. Aydede Elektrik yazarsan çok mutlu olmuş olacağım. Hoşça kalın, kendinize bakın. İş alışından görüşürüz üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Şöyle de apartman zili de ben artık onu da yerinde kaldıracağım. Hoşça kalın, görüşürüz üzere. Bay bay arkadaşlar. Takipçilerle görüşürüz üzere. Bay bay.